Bilgiler geldi. Maktulün adı Hikmet Şen. 30 yıldır aynı yerde berberlik yapıyormuş. Sicili temiz. Hiçbir suça karışmamış. Şahin başkomiserim böyle deli gibi kullanıyordu arabayı. Midemiz ağzımıza geliyordu ama en azından adam gözünü yoldan ayırmıyordu.
Ya tamam, anlatırken sen dalmışım.
Bir daha gözünü yoldan ayırırsan ben kullanacağım arabayı.
Tamam, bundan sonra gözlerimi yoldan ayırmıyorum. Oldu mu?
Oldu. Sağ sağ. Buradan sağa gireceksin.
Sen de şunları geç söylemesen mi? Kolay gelsin.
Şahin başkomiserim gelmiyor mu?
Ne buldun anlat sen.
Çok sayıda bıçak yarası var. Bunlardan en az 3 tanesi ölümcül darbe. Ama otopsi sonucunda artabilirdi.
Ölüm saati kaç?
Gece 10-12 arası olduğunu düşünüyoruz. Sabah yan komşuları bulmuş.
Komşular nerede?
Dışarıda oturuyorlar. Durumları biraz kötü. Kasa olarak kullanılan çekmeceden de bir şey alınmamış. Para da telefonda duruyor. Zaten bir berber dükkanından başka ne alınabilir?
Cinayet silahını buldunuz mu?
Bulamadık komiserim.
Öfke cinayeti gibi duruyor. Bu kadar çok bıçak darbesinin başka bir anlamı olamaz.
Müşteri gibi girdi belki de.
O saatte açık mıymış dükkan?
Ya bazı mahalle berberleri böyle hatırlı müşteriler için açık tutuyor. E tabii o da düşük ihtimal. Hayır baksana kollarında hiç zorlanma, kesik mesik de yok. Ya bu adam kendini savunmaya çalışmadı mı hiç?
Belki fırsatı olmadı. Yani ilk darbe çok sert geldiyse.
Belki de katilini tanıyordu. Konuşarak durdurmaya çalıştı. Bundan sonrası bizde, tamam. Sağ ol.
Siz mi buldunuz?
Evet, hadi hanımlar beyler açılalım biraz, dağılalım lütfen. Bırakın işimizi yapalım lütfen, izin verin hadi.
Hadi hadi lütfen.
Siz iyi misiniz? Tansiyonunuzu ölçtüler mi?
İyiyim kızım, sağ ol. İyiyim.
İsminiz neydi?
Yaşar.
Katili buldunuz mu?
Yaşar amca, nasıl buldunuz bir anlatır mısın baştan?
25-30 senedir sabahları dükkanımızı hep beraber açardı. Bu sabah ilk defa gecikti.
Dükkanını açmayınca telefon açtık. Cevap vermedi. Bir de baktık ki dükkanın kilidi açık. İçeriye girince Hikmet'i öyle bulduk.
Peki bildiğiniz veya tanıdığınız bir düşmanı var mıydı?
Yok evladım, Hikmet iyi adamdır. Kimseye de zararı olmaz.
Ailesine haber verdiniz mi? Kimi kimsesi var mı?
Eşi 2 yıl önce vefat etti. Başka da kimi kimsesi yok.
Hop hop kardeşim ne yapıyorsun ya? Ya diriye saygınız kalmadı, ölüye de mi kalmadı? Çekme öyle, her bulduğunuzu çat çat çekiyorsunuz. Hadi yürü. Al bunu buradan al. Evet amca devam et sen, kimsesi yok diyordun.
Çırağı Adil'le dün akşam münakaşa ediyorlardı. İçeri girdim, sordum, Hikmet bir şey söylemedi.
Nerede buluruz bu Adil'i?
Şu aşağıda kahveci var. Kahvecinin çırağı arkadaşı. O bilir.
Tamam, sağ olun.
Fevzi abi. Abi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.